Merhabalar. Bugün hepsiburada.com'dan aldığım Tefal marka Köpüklüm Kompakt otomatik kahve makinesinin tanıtımını yapacağız. Önce kutuda yazan özelliklerini bir açıklayayım. İşte diyor ki 4 fincan kapasitesi var. İşte diyor ki ışıklı ve sesli uyarı sistemi var. Akıllı sensör sistemi varmış. Haricinde cezvesinde çift taraflı ağzı varmış. Tabi kargo firması nasıl taşıdıysa artık sağını solunu bir güzel yıpratmış. Kutu bu şekilde geldi. Aynı daha önceden açmadım. İlk defa açıyorum. İnşallah içerisi kırık çıkmaz. Evet, sağ tarafında hemen bir adet otomatik kullanım kılavuzu. Bakayım Türkçe. Ondan sonra içerisinden haricinde bir adet ölçek kaşığı çıkıyor. Çift taraflı o da. Haricinde de bir adet kahve makinesinin kendisi. Kutuyu da gayet sağlıklı yapmışlar. 9 parça. Evet, paketlemeyi açtık. Makine bu. İki tarafı çift yönlü dediği bu oluyor. Önde gösterge var. İşte bir kişilik, iki kişilik buradan ayarı var. Beyaz rengini almıştık. Tek butonu var zaten. Haricinde başka bir sistemi yok. Yani bu tuşa bastığımızda otomatik bittiğinde sesli uyarıyla kendini kapatıyor. Akıllı beklemeye alıyor. Burada ledleri var. Görsel olarak güzel duruyor. Ondan sonra ön tarafına bakacak olursak yani Tefal'e ait işte burada bir logosu var. Haricinde herhangi bir ibare yok. Arkasında modeli yazıyor. CM8111TR modeli de bu Tefal'in. Evet, kahve makinamızın kullanma kılavuzunu okuduk. Ondan sonra bir güzel önce bir kaynattık suyla. İçerisindeki mikroplar kırılsın diye. Ondan sonra şimdi iki kişilik kahve yapacağız. Fişe de taktık tabi. İşte diyor ki iki ölçek. Ondan sonra bir de diyor şekerli ise şekerini atın. Ölçeği de burada tabi. Ölçeğine göre de işte iki kişilik orta ölçeği bu. Şekerimizi ve kahvemizi attık. Şimdi suyumuzu ekleyip şeye koyacağız makineye. Evet, biraz da fazla su koyuyoruz ki kaynadığında su azaldığı için şey yapmasın diye. Tamam.
Ondan sonra makineye takıyoruz. Bu şekilde yeşil ışık yanıyor. Hazır olduğunu bildiriyor. Bu şekilde göstereyim hatta. İçerisinden de şeyler oluyor. Tuşa basıyoruz. Arkadan sensörü var. Gördüğünüz gibi loş bir ışık var. Şu anda tam gözükmüyor. Şu şekilde göstereyim. Hareket şeyi duyarlı olduğu için kaldırdığımda göstermiyor. Tuşa bastığımızda kendisi otomatik moda girip başlayacak. Şu anda pişiyor. Başladı. Yaklaşık 2 dakika civarına sürecek. Evet, birazdan bitecek ve sesli uyarı verip tekrardan şey yapacak. Kendini kapatacak. Evet, şu anda kaynamaya başladı. Kameradan da gözüküyor ışıklar yandıkça. Evet, duman da çıkıyor zaten, belli oluyor. Evet, şu anda bitti. Bu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Afiyet olsun.